Hayırlı günler diliyorum hanımlar. Şimdi size şöyle çok pratik, çocuklar evde sıkıldığı için böyle onların sıkıntısını da gidermek için ayrıca çok az malzemesi ve çok pratik olan benim yıllardır yapmış olduğum bir tarif. Bildiğimiz standart bir muhallebi. Muhallebi yaparken çekmek istemedim. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Şöyle tatlımı da bardaklarıma ilave ettim. Şimdi hemen çikolata sosumu yapacağım. Evet, çikolata sosumu da yaptım. O da hazır hanımlar. Şimdi muhallebimin üzerine dökeceğim. Şöyle üzerlerine evde çilek vardı biraz. Çilek ilave ettim ama her gün evde çilek olmuyor hanımlar. <laughs> Gayet normal olarak. Ama siz elinizde hani Hindistan cevizi olur, bisküvi olur, onu parçalayabilirsiniz. Fındıktır, cevizdir. Yani elinizde her ne malzeme varsa onu kullanabilirsiniz hanımlar. Bugün bende çilek vardı. Çilekle süslemek istedim. Siz nasıl arzu ederseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi çocukların hemen bu tatlıları dolaba koyacağım. Öğle yemeğini hazırlayacağım. Bana kolay gelsin. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Rabbim daha güzel günler görebilmeyi nasip etsin inşallah. Cümle aleme Allah'a emanet olun tekrardan. Hanımlar, bu da tatlımın son hali. Yalnız dolaptan çıktığı için çileğim biraz dondu. Çünkü tatlıyı dünden yapmıştım hanımlar. Bugün Nisan'ın 8'i. Tatlımdan zaten geriye <laughs> bir tane bu kaldı şimdi, yalan olmasın. Bugün tekrardan ayrıyeten bir tatlı yapacağım. Hanımlar, bunu evde çocuklarınız sıkılıyor. Okula giden çocuklar var, küçük çocuklar var. Malzemesi çok az, çok pratik bir tatlı olduğu için karantina döneminde bol bol yapabileceğiniz bir tatlı diyebilirim. Biraz önce dediğim gibi bana neden video çekmiyorsun diye soranlar olmuş. Hani video, ben bu şehit haberlerinden sonra Rabbim rahmet eylesin, daha video çekmedim. Normalde çekmiş olduğum çok video vardı. Bir ay boyunca atmamıştım. Öyle tatilden döndükten sonra bir ay video çektim ama bir türlü atmaya fırsat bulamamıştım. Elimde bir sürü videom var. Ama o şehit olaylarından sonra elimden, yani daha doğrusu elime telefonumu almak gelmek istemedi. Ya nasıl diyeyim ben size? Telefonu elime alıyorum. Başka bir şehit haberi, başka bir haber. Devamlı böyle üzücü bir haber dedim. Yok, bakmayacağım hani artık. O şehit haberleri alana kadar video çekmiştim, paylaşmamıştım. Belki ara ara onları paylaşırım. Bu yıl bizim için nasıl geldi bilmiyorum ama Rabbim bugünleri tekrardan aratmasın inşallah. Rabbim üzerimizdeki bu illet diyeceğim, virüs illetini bir an önce üzerimizden kaldırsın. Rabbim baharı bahar gibi, yazı yaz gibi, kışı kış gibi yaşayabilmeyi nasip etsin inşallah. Video çekmiyorum bu şehit haberlerinden sonra ayrı. Bir de çocuklarla ilgilenmek istiyorum hanımlar. Yaş olan bir şeyi eğmek çok kolay oluyor. Şekil vermesi çok kolay oluyor. Kuru olan bir dalı alın elinize, çıt diye kırılır. Çünkü ağaç yaşken eğilir. Çocukları karınlarını doyurmaktan ziyade biraz da Gönüllerini doyurmak lazım diye düşünüyorum. Çocuklarımla ilgileniyorum. Yemek konusunda onlara hamdolsun fazlasıyla yettiğimi düşünüyorum. Ara telefonum o kadar dolu ki video çekerken duruyor çünkü hafıza alanı yeterli olmadığının <laughs> bilgisini veriyor. O kadar diyeyim, telefonum şu an full dolu. Biraz önce dediğim gibi çocukların ara öğünüydü, normal yemeğiydi. Her anne gibi ben de elimden geldiğince demeyeyim ya, elimden geldiğinin fazlasını yapıyorum. 3 saat uyuyorum, 5 saat uyuyorum. Sabah erkenden kalkıyorum. Evi komple bir sirkeli su, banyoydu, lavaboydu falan bir çamaşır suyundan geçiriyorum. Kahvaltıları, onlarla böyle sulu boya çalışması yapıyorum. Ya açık konuşmak gerekirse bayağı bir sağlık sıkıntım var benim. Omuzumda fıtık, ya omuzumda fıtık demişim. Boynumdaki fıtık omuzuma vuruyor. Belimdeki fıtık artık bacaklarıma vuruyor. Çocuklar sabah 7.30'da kalkıyor. Ki biz kalkalı çok oluyor. Efendim aşkım. Tamam, biz kahvaltımızı yaptık bile. Meyve yiyeceğiz şimdi teyzeleri. Tamam, yıkayalım annem, sen otur. <laughs> Ben hemen videomu noktalıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu arada Rabbim ölmüşlerimizi rahmet eylesin. Dertlilere deva, hastalara şifa, borçlara edalar nasip etsin. İnşallah Rabbim bugünleri bir daha aratmasın. Allah'a emanet olun.